Eğer yuvamız Mars olsaydı yaşantımız nasıl olurdu? Merhaba, Koma'dan selamlar. Bugün yine sizlerleyiz. Gerçekten düşündürücü ve hayal gücümüzü zorlayacak, hatta biraz da beyin yakacak bir konu üzerine konuşacağız. İnsanlığın yuvası Mars olsaydı. Bir an gözlerinizi kapatın. Dünya yerine Mars'ta doğduğumuzu hayal edin. Kızıl topraklar ayaklarınızın altında. Gökyüzünde minik bir güneş ve ufukta mavi bir ışık. Dünya. İnsanlık milyonlarca yıl önce ilk adımlarını dünyada değil de Mars'ta atsaydı. Bu büyüleyici soruyu cevaplamaya çalışacağız. İnsanlık Mars'ta doğsaydı yaşam nasıl olurdu? Koltuklarınıza yaslanın. Çünkü bu yolculukta Mars'ı evimiz, dünyayı ise sırlarla dolu bir komşu gezegen olarak yeniden keşfedeceğiz. Mars'taki hayatımızın ilk adımları. Mars bugün sessiz ve yalnız bir gezegen. Ama ya insanlık hayatına bu kızıl dünyada başlamış olsaydı, zor bir ortamda, zayıf atmosferin altında hayatta kalmaya çalışan bir tür. Belki de Mars'ta yaşam daha ilk adımından itibaren bir mücadele ile şekillenmişti. İnsanlık yaşam mücadelesinin en sertini burada verirdi. Peki bu nasıl bir insanlık yaratırdı? Zorlu koşullarla yoğrulmuş, dayanıklı, kararlı ve her adımını hesaplayan bir tür. Unutmayın ki Mars'ın yer çekimi dünyanın yalnızca üçte biri kadar. Bu fiziksel yapımızı tamamen değiştirebilirdi. Daha uzun boylu, zayıf ama güçlü bir tür düşünün. Belki de kemiklerimiz Mars'ın düşük yer çekimine adapte olmak için daha esnek hale gelirdi. Peki ya soluduğumuz hava? Zayıf atmosfer nedeniyle bedenlerimiz oksijeni çok daha verimli kullanır, belki ciğerlerimiz daha büyük, kalplerimiz daha güçlü olurdu. Hatta genetik yapımız Mars'ın radyasyon dolu ortamına adapte olarak daha dayanıklı hale gelirdi. Burada insanlık bir hayatta kalma mucizesi olarak evrimleşirdi. Mars'taki kültürümüzün şekillenişi. Şimdi Mars'ta gelişen bir kültürü hayal edelim. Mars'ın toprakları kırmızı demir oksitlerle kaplı. Bu da kültürümüzde kızılın kutsal bir renk olarak benimsenmesine yol açabilirdi. Belki de bizim için hayatta kalışı, gücü ve direnişi simgelerdi. Kızıl, yaşamın ve hayatta kalmanın bir sembolü haline gelirdi. Bu yalnızca toprağımızın rengi değil, aynı zamanda kimliğimizin bir parçası da olabilirdi.
Edebiyatımızda, sanatımızda ve hatta mitolojimizde bile bu zorlu çevreye dair hikayeler bulunur, belki de kızıl gün batımları için özel kutlamalar bile yapardık. Mars'ta bir gün yaklaşık yirmi dört saat otuz yedi dakika sürer. Bu zaman algımızı da değiştirirdi. Güneş, Mars'ta dünyadakinden çok daha küçük görünür. Şafak sökmesi ve gün batımları dünyadakinden daha uzun süren bir kızıllığa sahne olurdu. Kim bilir, belki şairlerimiz ve sanatçılarımız bu kırmızı gün batımlarını binlerce yıl boyunca eserlerine konu ederdi. Mars'ta bilim ve teknolojideki devrim. Düşünün, Mars gibi zorlu bir ortamda hayatta kalmak için insanlık daha en başından teknolojiye bağımlı hale gelirdi. Bugün hayal bile edemediğimiz çözümler Mars'ta yaşamanın sıradan bir parçası olurdu. Su bulmak ve bulduğun suyu korumak en temel ihtiyaçlarımızdan olacağı için su teknolojileri belki de binlerce yıl öncesinde bugünkünden daha ileri olurdu. Atmosferin inceliği ve radyasyon nedeniyle enerji kaynaklarımızı hızlı bir şekilde geliştirmek zorunda kalırdık. Belki de güneş enerjisini dönüştüren inanılmaz sistemlerimiz ya da yer altında jeotermal enerji kaynaklarımız olurdu. Ve tarım. Mars'ta tarım yapmak toprağın zorluğu nedeniyle gerçek bir bilim dalına dönüşebilirdi. İnsanlık kapalı ekosistemlerde bitki yetiştirme sanatını mükemmelleştirmiş, bugün hayal ettiğimiz dikey çiftlikler ve hidroponik sistemler Mars'ta binlerce yıldır norm haline gelmiş olabilirdi. Dünya uzak bir cennet. Şimdi Mars'tan dünyaya bakalım. Gökyüzünde parlayan o mavi inci bizim için ne ifade ederdi? Dünya, Marslıların gözünde bir tür cennet olurdu. Su dolu okyanusları, yemyeşil ormanlarıyla bu gezegen bizim hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bir yer olarak tanımlanırdı. Dünya turizmi diye bir şey düşünebilir misiniz? İnsanlar oksijeni solumak, ağaçların altında oturmak ya da belki mangal yakmak için dünyaya yolculuk yapardı. Düşünsenize, Marslı çocuklar dünyanın fotoğraflarına bakarak burada bir gün yürüyebilecek miyim diye hayal kurardı. Ancak dünyanın yoğun oksijen atmosferi, nemli ormanları ve devasa dalgaları Marslılar için aynı zamanda korkutucu da olabilirdi. İnsanlığın evrene bakışı.
Mars'ın atmosferi ince olduğu için gece gökyüzü dünyadakinden çok daha net görünür, her gece yıldızlar sanki üzerimize yağacakmış gibi parlardı. Belki de bu Marslıların evrene olan merakını çok daha derin bir noktaya taşırdı. Marslı bilim insanları çok daha erken bir dönemde evrende yalnız mıyız sorusunu sormaya başlar ve teleskoplarını komşu gezegeni incelemek için dünyaya çevirirlerdi. Dünyaya yapılan her yolculuk bir turist gezisi değil, bir kutsal görev gibi olurdu. Marslı bilim insanları burada araştırmalar yapar, yaşamın kökenini anlamaya çalışırdı. Ve evet, Marslıların ilk uzay yolculuğu dünyaya olabilirdi. Bu yalnızca bir keşif değil, geçmişin, bugünün ve geleceğin anlamını çözmek için bir arayış olurdu. Mars'ta yaşamın ardındaki büyük soru. Sonuç olarak Mars'ta yaşamış bir insanlık tamamen farklı bir medeniyet kurmuş olurdu. Bugün hayal bile edemediğimiz kültürler, teknolojiler ve bakış açıları geliştirebilirdik. Sonunda şunu fark ediyoruz. İnsanlık nerede olursa olsun sınırlarını genişletmek ve anlam aramak için vardır. Mars mı, dünya mı? Belki de asıl önemli olan bu sorunun kendisi değildir. Asıl önemli olan her iki gezegenin de bize kim olduğumuzu, neler yapabildiğimizi ve evrendeki yerimizi hatırlatmasıdır. Mars'ta yaşamak, dünyada yaşamak. Bunlar sadece başlangıç. Çünkü bizim asıl yolculuğumuz yıldızların ötesinde. Hayal gücümüzün sınırlarında başlıyor. Hayal gücünüzü asla kaybetmeyin. Çünkü gerçek yolculuk orada başlar. Ama unutmayın, gelecek düşündüğünüzden daha yakın olabilir. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayatı farklı bakış açılarıyla keşfetmek hepimizi düşünmeye ve öğrenmeye teşvik eder. Bir sonraki komada görüşmek üzere. Hoşça kalın.